Merhaba arkadaşlar. Ekranı büyütelim. Evet. S L G ekranlarında daha önce görmediğiniz farklı bir mutfak ekipmanı çalışması ile karşınızdayım. Kaşık, spatula, maşa takımı. Sepetiyle, kutusuyla beraber, kabıyla beraber, işte ne diyeyim. Ne çıktı sepetimizden? Bir adet maşa. Evet, ağzı yuvarlak bir adet daha maşa. Spatulamız çıktı, ceviz. Ben şu ekranı büyüteyim biraz. Yani açıyı büyüteyim. Hı. Yine ceviz, farklı bir tarz spatula. Evet. Büyükten küçüğe doğru gidiyoruz. Gürgen sapı ee, çamdan işlenmiş. Büyükten küçüğe doğru gidelim. Ee, çapraz ağızlı, sapı e, çınardan işlenmiş ceviz bir spatulamız. Daha küçüğü, sapı dut, kendisi ceviz. Arkadaşlar bunların bir tarafı kalın, diğer e, kullanacağımız, işlem yapacağımız tarafı bıçak gibi keskindir. Bıçaklarda da öyledir mesela. Bunun sapı çam, kendisi ceviz. Üst tarafı kalın, alt tarafı bıçak gibi inceltilmiştir ahşabın yüzeyi. Gürgen, çınar, ceviz, spatula. Bu da yine kalından inceye doğru. En uç kısmı keskindir, incedir. Değişik bir bıçak tarzı. Dut bıçağımıza çınardan sap işlemişiz. Buna da cevize gürgenden sap işlemişiz. Bu şekilde tutuluyor. Bu da değişik bir konsept. Dut ağacı. Gürgenden sap yapmışız. Ay bizim şey ee, şu çekim alanının şanzımanlı motoru yine kafa ağrıtmaya başladı. İniltiyor. Son saniyeler içerisindeyiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.